Şimdi bakıyorsun mübarekte öyle bir tevazu vardı ki kendisi daima Cenab-ı Hakk'a yalvarırken mesela boynu büküktü. Yalvarırken hakikaten o kadar içeriden, o kadar samimane öyle bir serzenişi vardı ki sen yani kendinden utanıyorsun. Çünkü bir Allah dostu dediğin insan kendi nefsini ne yapıyor? Öyle bir ayağının altına almış ki şunu mesela söylerdi. Bizim nefislerimiz yani ha bir kafirindeki bulunan nefis, ha bizdeki nefis. Yani bizler terbiye ediyoruz, tezkiye ediyoruz. Ha bir yol üzereyiz. Öbür kafir ne? Küfrün karanlığında kalmış, yolunu yitirmiş bir adam. Ama Allah dilerse, eğer ki bu iman nimetinin kıymetini bilmezsen ne olur? Cenab-ı Hak sendeki imanı, sendeki o nuru, kalbindeki o ne diyelim hidayet nurunu alır, o kafire verir, hak eden bir kafire. Ondaki küfrü de alır, sana giydirebilir. Bu Allah için zor değil ki. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten her duasında ne yapıyor? Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Yani Allah Resulü bu duayı o kadar çok yapmış ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Sahabi diyor ki ya Resulallah, yani kalplerimiz evrilip çevrilecek mi ki siz bu duanın üzerinde sürekli duruyorsunuz? Çünkü Allah Teala bize imanı nasip etti. Yani bu imanı nasip ettikten sonra yeniden kalplerimiz geri döner mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubana ala dinik. Kalpler Allah Teala'nın iki parmağı arasındadır. Dilerse ne yapar? Dilerse bir anda çevirebilir. Bundan dolayı Cenab-ı Peygamber nasıl dua diyor? Ey kalpleri evirip çeviren. Kalpler kimin elinde? Allah Teala'nın elinde. Bizlerin kalplerini senin dinin üzere sabit kıl diye dua ederdi. Bundan dolayı rahmetli mübarek de elini açtığı zaman yani o kadar bir mütevazilik vardı ki boynunu bükerdi, böyle ağlardı ağlardı. Yani Cenab-ı Hak bizlere de nasip etsin yani o anlayışlardan. Evet. Yani kendisini nasıl diyelim, o hiçlik makamı diyorlar ya hani, o hiç olma yeri. İşte onu görüyorsun yani onda. O mübarekte onu görüyorsun. Yani kalbi olarak, hal olarak o hiçlik nedir? Onu görebiliyorsun Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Evet.